Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Defne'nin odasına gideceğiz. Kapıyı çalıyoruz.
Merhaba.
Arkadaşlara merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Ee, Defne, bugün senin odanı gezmeye geldik.
Oda turu mu?
Evet.
Annedir. Tabii yapamadım. Şimdi ilk önce bundan başlamak istiyorum. Legolardan ben buna bir tane em, yatak yaptım. Şuradan şu, şöyle. Sonra böyle gidiyor. Sonra yatıyor. Burada burada lambam var. Nereden çalışıyor göstermek istiyorum.
Hmm. Üstünde Elsa'ları var.
Ve Olaf.
Harika.
Olaf var. Bir tane de, de kar tanesi var.
Hı hı.
Biliyor musunuz? Onun filmini mutlaka izleyin çok, çünkü çok eğlenceli.
Hmm.
Hadi oda turumuzu yapalım.
Evet, nereden başlıyoruz?
O, onları yaptık. Sıra burada.
Tamam.
Kalk. Burası benim süslenme bir yerim. Buna nazar değmesin diye bunu yaptım. Bunu koydum. Ondan sonra bir tane yanında da oyuncak kutu, kutularım var.
Ay, şu bebeğin çok güzelmiş.
Hangisi? Bu mu?
Şu bebeğin, evet.
Evet.
Onu oraya mı yatırdın?
Arkadaşlar. Evet. Sen topladın ya odamı.
Hı.
Beraber topladık arkadaşlar. Şunları göstermek istiyorum. Bazen bunlardan oynuyorum. Böyle bakın. Çocuk var, çocuklar var. Onların ablası yani. Ben sandım ki anneleri. Hadi.
Burada kitapların var.
Evet.
Burada Barbie'lerimiz var.
Yukarıda Barbie'lerimiz var.
Burada Necati'miz var.
Söyle. Onun videoda çekmiştim ben arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz.
Evet. Burada tokaların vardı, aldın mı onları?
O tokalarımı buraya.
Çok güzel.
Üstüne dedim ki böyle boş olsun.
Hı.
Parça oyuncaklarımı doldurdum dedim. Buraya göstereceğim. Burası. Buraya hiç derece yok. Ben burayı boşalttım. Burada tatlarım var. Böyle annemin satı var.
Taslarım, kolyelerim falan var. Bakın. Burada bir tane daha oyuncak, oyuncak şeyim var. Durun bu çıkmasın. Ha, sen, sen desebilirsin istersen.
Yok, sen gezdiriyorsun bize.
Burada balonum var. Balonlarım var. Üç tane. Kaç balonum var işte. Onunla oynayayım arada.
Evet, şu tarafa geçelim artık.
Tarafa değil. Burası benim Barbie evim. Boyum kadar söyle. Benim boyum kadar.
Evet, tanıştır bakalım oradakilerle bize. Burada çok oyuncağım var.
Burası benim. Bunun, bunun evi. Buna, buna bakmayın. Bundan bir tane daha var. Pony. Film. Renkli saslı kısım. Bir de mes mesleklerimize destek. Böyle ben de açıyorum.
Hı hı.
İstiyor muyum?
Evet evet gözüküyorsun.
Şimdi. Şunları masaya mı kaldırsam?
Yo, oradan görürüz.
Yok, ben masaya kaldıracağım bunları. Sonra deri koyacağım arkadaşlar. Şimdi burada yeşiller var.
Bakalım içine. Hmm.
Burada maviler var.
Göremedik. Hmm, gördük.
Maviler var. İşte burada mistikler de var.
Elini çek de görelim. Hı hı.
Burada şeffaf var galiba. Bilmiyorum. Burada beyazlar var. Şimdi bunları yerine kaldıracağım. Hoppa. Arkadaşlar eskiden den um, aman sonra toplarım diyordum. Ama ama toplamıyordum, unutuyordum. En son hayır.
Şimdi topluyor musun?
Dağıttım yerleri ve düzeltiyorum.
Ay. Anne, anne bunları tanıtmayı unuttum.
Hadi tanıt.
Bu kedi.
Hı hı.
Bu arkadaşı. Bu da arkadaşı mavi. Bunlar da em, ablalarının kardeşi. Bu da kedi çiç.
Hmm.
Burada oturuyorlar. Ve şarkı dinliyorlar. Şunu dinlemek istiyorum. All day. I say, hey, hey, what you make me rain? The sign, the sign, price. Şöyle burada bir şeyler daha var. Bakın bunlar biberonları. Bu da kedi şeyin gazetesi. Buraya koydum. Bir de burada kutular var. Mikrofon var.
Hmm. Bir şey düştü.
Evet. Burada döslükler var. Onların döslükleri.
Hmm.
Onları doldurdum. Başka vardı? Ha, buldum. Şimdi şu dinozor şeyimin yarısını boyayabilirdim. Dinozor şeyim.
Burada bir tane büyük bebeği var.
Hı hı. Onun babam
Senin nerene geliyor? Yanına gel bak. Yanına getir bakalım.
oradan da seçmiyor çünkü. Ama orayı bir daha da sokamam.
Sokarsın. Orası büyük.
Sokalayım. İşte.
Hmm.
Benim boyum kadar değil. Bak.
Evet.
Kadar olsaydı benim boyum olur. Şöyle koyacağım. Çünkü sığmayacak. Allah!
Bitti galiba.
Hayır, bitmedi. Daha alt var. Anne. Bak.
Hı.
Bakın. Bu tutkta ta en bütün tutklarda vardır Lego. Zaten biliyorsunuz. Aa, bu iki tane var. Onları da size göstermeyi unuttum. Kesinlikle işte bu. Dokuz yaz. Dokuz yaz. Şunları.
Şimdi yerine koy onları.
Ay. Bunu ben es estim.
Tamam, çok gürültü yapma, video çekiyoruz.
Evet. Asla vurursam. Tam onlar da ses yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar filmle anne, anne bunu silebilir misin? Yanlış oldu.
Yok, silmemize gerek yok anneciğim.
Anne ne olur.
Tamam, oralarını keseriz.
Anne ne olur.
Sen devam et anneciğim.
Filmi mi yine göstermek istiyorum.
Tamam. Vereyim mi?
Bunu ben ben videoda çekmiştim.
Burada Defne'nin böyle süslü şeyleri var. Kalemleri var bir sürü.
Arkadaşlar bu filmi zaten videomuza çekmiştim. Defne Akyazısı kanalda.
Hadi. Aferin.
İşte burada saatim kırıldı. Efe kırdı bunu. Ben kırmadım. Sta oynarken
Olsun, biz de sana gülen yüzlü saat taktık değil mi?
o da kırılmadı. Allah düşüyordu. Yere takıldı. Buh.
Bitti mi?
Elmam ser, serip düşüyorum ben.
Bitti mi Defne?
Galiba bitti.
O zaman ne yapıyoruz?
Diyoruz.
Tamam.
Anne, bir daha yapabilir misin? Ne olur?
Evet, o zaman hadi bizi gönder.
Tamam.
Bay bay Defne.